Maniac on the
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз.
Evet arkadaşlar. Şimdi 1,5 aydır çalışmayan ATV'mizi çalıştıracağız. Bununla ilgili video çekelim. Ne kadar belli bilmiyorum ama toz içinde. Hep. Şu gördüğünüz gibi. 1,5 aydır hiç çalıştırılmadı ATV'miz arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım. Ya Allah. Anahtarımızı taktık arkadaşlar. Bir depomuzun durumuna bakmak var benzinimiz. Ondan sonra arkadaşlar biraz bekledik. Kendine geldi. Akü falan vesaire. Kontağımızı açık. Frenimize basıyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ve zigleyi açmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun zamandır çalışmıyor. Evet, çalışacak inşallah. Ve çalıştı arkadaşlar. Tekrar. Böyle böyle deneyeceğiz arkadaşlar. Helal be. Azıcık gaz verebilirsiniz arkadaşlar. Veremedik. Arkadaşlar birazcık pompalamayalım gazı benzine. Deneyelim. Evet arkadaşlar, çalıştı. Soğuk motorumuz. Az bir şey az az. Evet arkadaşlar.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. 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 I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall.